Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Hizmeti okuduğumuz ve la tensev fadla beynekum innallaha basir innallaha bima ta'malun basir. Aranızdaki iyiliği, güzelliği unutmayın diyor Allah Azze ve Celle. Allah sizin yaptığınıza, yaptığınızı görüyor. Basir sıfatı Allah Azze ve Celle'den hiçbir şey kasaklı olmaz. En ufak bir iyiliğinizi Allah Azze ve Celle görür, ona göre mükafatlandırır. Bu e, İslam'ın güzelliğidir. Tarikatın güzelliğidir. Meşayihlerin, sahabelerin, meşayihlerin güzellikleridir bunlar. En ufak bir iyilik görürse onu unutmaz. Onu muhakkak saklar, ona karşılık daha büyük iyilik yapmak ister. Hiçbir zaman e, kötülemez insanı. Şimdi, şimdiki insanlar tersine olmuş. İyilik de iyiliği bilmezler. O kadar, dünya kadar iyilik yapılır. En ufak bir şeyde hepsini unuturlar. Kötülük düşünürler. Bu bize kötüydü, bu bize e, e, iyi yapmadı diye şey yaparlar. Halbuki Allah'ın emridir. İyiliği unutmayın. İyiliği unutmazsan her zaman iyi olursun. İyiliği unutursan o vakit devamlı e, kötülük düşünüp kötü olursun. Allah muhafaza eylesin. Meşayihlerin e, bahusus şeyhimizin e, çok hatıraları var.
Birilerini devamlı ikram eder, şey yapar. Ya bu şaşırıp kalsın, bu adam acaba bütün vakit bunun evinde mi kaldı dersin? Ya halbuki hiç, hiç hayatta görmediğin insanlar onlara çok şey yapar. İşte bize bu yolculuktayken bizi evine davet etti, bir çay içirtti, kahve içirtti diye onlara o kadar ikram eder. Sanırsın ki dünyaları vermiş. İşte meşayihlerin sıfatları böyle, bu güzellikler var onlarda. Normal insan olursa ne yaparsa yapsın en ufak bir şeyde onu unutur, yaptıklarını unutur. Allah'ın sevmediği hallere düşer. İkinci de hadis, Peygamber Efendimiz'in hadisi. Onlar bu meşayihler için diyor. Bütün insanlar Allah'ın iyalı diyor. Yani Allah iyalı demek onlara bakan, onlara yediren, içiren Allah Azze ve Celle'dir. Hepsi ona e, muhtaçtır demek, iyal demek. E, onların en hayırlısı diyor, onlara en faydalısı olandır. En faydalısı olan da onları iyiliği öğreten, güzelliği öğreten, iyilik yapandır. Onlar da tabi muhakkak meşayihlerdir. Çünkü onlardan bir fayda umdukları yok. Umdukları şey Allah'ın rızasıdır. O da tabi en büyük fayda odur. Hiçbir kötülük düşünmez Allah'ın yarattıklarına. Onların iyiliklerini ister. Onların peşlerinden koşturup doğru yolu, hakkı öğretmek ister. Hak neredeyse meşayihler oradadır. Bazen insanlar e, zahiri görür, sonra hakikati görse bile o e, Zahirden e, kafası oraya takılı kalır. Halbuki tarikat hem zahir hem batın olarak gösteriyor insanlara hakikati, iyiliği, güzelliği. Onun için başka e, bu yoldan başka tarikat yolundan, tarikat şeriat birdir. Onları beraber yürütmeyen e, bu güzellikleri göremez. O iyilikleri yetişemez. Yetişse bile yarı buçuk. Sırf şeriat olsa o vakit büsbütün kalır. Sırf tarikat olunca da bilmeden kendi kafasına göre şey yaparsa o da e, şeyhe tabi olmasa en büyük hatayı o düşer. O da e, yani affolmayan hatalara düşebilir. Tarikat şeyhle beraber. Şeyh de şeriatı bilen, tarikatı bilen insandır. Hakikati bilen insandır. Onlarla beraber olmak e, en güzel şeydir. Onların e, iyiliğidir, unutulmayacak. Allah Azze ve Celle'nin buyurduğu gibi iyiliği unutmayın. Aranızdaki iyiliği unutmayın. En büyük iyiliği de size yapan şeyhinizdir. Allah'a şükür. Allah'a vardıran, Allah'ın yolunu gösteren, Peygamber Efendimiz'in yolunu gösteren ondan daha büyük bir iyilik olamaz. Allah onlardan razı olsun.